Ben yıkık olduğum için oynuyorum böyle.
<laughs>
Öyle şaka maka dalga geçiyorum da abi. Öyle biri değilim Allah'a çok şükür ya. Allah.
Sen iyi bir adamsın.
Allah razı olsun abi.
Neyle dans ediyorduk lan Hüseyin?
Eyle abi. Eyle.
Yo, E değil bende.
B abi, B, B. Abi gel sana dans edeyim abi. Abi. Ay dur.
Edemedin Hüseyin.
Nereye Abi sen?
Nereye atlayalım?
Sen seç abi.
Nereye atlayalım? Nereye atlayalım? Şurayı alır mıyız?
Nereye abi? Alırız abi.
Burada şeyler var, muhafızlar var ama.
Hiç sıkıntı değil abi. Atla abi.
Hala PUBG oynuyorum zannedip F'ye basmam peki. Yırtıl dedim.
Ben oradan birazcık daha gerisine evlere atlıyorum abi.
Ha, burada muhafız yoktu lan, pardon.
Şeyde var abi, şehirde var. <clears throat> Dikey evlerde var.
Aynen.
Ya tek anlayamadığım şey çok yavaş.
Şemsiyem nasıl?
Bende de var abi aynısı şemsiye.
Bana bu nereden geldi hiçbir fikrim yok yalnız.
Şeyden geliyor abi ya. PES'ten geliyor.
Lan. Ananı sikeyim, gece görüş.
Abi ilk armor buldum mu?
Gece görüşlü silahım var.
Gece görüşü değil abi o şey ya. Adını sen söyle. Ne deniyordu bu kalp atışı şeyine?
He.
Dedektör. Ondan o.
Anladım anladım. Çok dalgası buldum.
Ben de bari kuleye tırmanayım ya o zamana kadar.
Ya Hüseyin, bunu basılı tut değil de şey yapabiliyoruz mu? Dürbün açmayı.
Yapılıyordur abi ayarlardan. Bir dakika abi şu an bir arkadaş.
Ben bulamadım dün bunu ya.
Ben de şu an iki kişi uğraşıyor abi.
Neredesin lan? Geldim sana.
Yalnız elimde kötü bir pompalı var.
Tamam abi. 3 kişi aldım.
Neresinde?
Her yerinden abi. Shift C ile kayıyor abi bu arada.
Bu modda inşa yok diyor lan.
Evet abi.
CTRL'e kayıyor oğlum.
İşte Shift CTRL abi. Koşarken de daha hızlı kayıyor.
Ha.
Daha uzak mesafeye gidiyor. Yani o iddia ediyor. Bu arada pompalı yakın mesafeden çok güzel işlev görüyor abi.
Abi canım onu biliyorum ya.
Yani oyunda özellikle kullanırlar, hani kullanmayı biliyorsan abi çok ayrı bir şey. Hani şey alıyor iyice.
Kesinlikle.
Yani bokunu çıkartıyor yani bir işin. El bombası ver alayım.
Çok dalgası var bir tane.
Ne kadar şok. Şok da bok. Abi orada benden çok uzaklaşmışsın ya.
Çok dalgalı bir.
Bir de şöyle bir şey var abi. Bunun derecelisinde build serbest. Ve dereceliği çok affedersin abi köpek gibi oynuyor ruh hastaları. Yani kelime hakaret
O yüzden bu build'li olanına girmem ben o yüzden bunu.
ya köpek gibi oynuyor derken hiç inisiyatifleri yok abi. Direkt hani üstüne bası veriyorlar adamın.
Aynen. Sen neredesin lan?
Aa, neredeyim abi?
Hah, gördüm gördüm.
Arkandayım abi. Dedim Allah Allah bir yere mi gittim acaba ben de?
Bana bir tane mor pompalı lazım ya bulabilirsen.
Sandıklar var abi bu arada. Sandıklardan da loot çıkıyor. Haberin olsun.
Açıyorum da bir bok çıkmıyor san.
Ya bazılarından çok güzel şeyler çıkıyor. Ya millete ilk dakikada mor item çıkıyor. Daha ben mor item'ı ilk kez gördüm.
Harbiden ya. Hiç ne mor ne sarı item ben daha hiç görmedim oyunda ya.
Ya zaten lootları sana bırakacağım abi ya oyun içi. Ben vurup vurup sana bırakacağım.
Kaynadı chat okumayan yayıncı. Peki hayatım.
Güzel bir benzetme. Yengeye buradan selamlar.
Camdaydı ya önündeki. Direkt öldü lan bu.
Tekmiş abi ya. Arkadaşını yemişler. Abi bu arada armor'un yok. Armor'un olmaması çok büyük sıkıntı bu oyunda.
Aynen.
Ben sana gel abi yanıma. Gel yanımda bir tane var armor. Hem de büyük boy.
Armor çıkmadı ya.
Fortnite.
Alır babacı.
Babacı.
Gel abi. Al bunu abi. Şunu. <clears throat> Bu bir, abi Legendary şey çıktı.
Ne lan?
Bomba. Legendary bomba atar çıktı.
Abi.
Oy alırım onu.
Abi abi yine amına.
Abi dur ben sana şey de atayım. Roket mermisi de atayım. Al abi.
Ananı avradını, bu neymiş?
Ne neymiş?
Silahında mermi yoksa abi atabilirim şu an.
Var var.
Sezer abi şak şak seslerini duyuyor musun?
Ne yapıyorsun lan şak şak?
Sevindim abi. Elime vuruyordu. Sapıklar.
Avgun moru falan çıksa var ya çok güzel olacak.
Neden?
Olgun moru hiç sekmiyor abi. Legendary'sine hiç denk gelmedim ama hani bir gram sektiğini görmedim Olgun morunda.
Darbeli pompalı buldum.
Haberi mi?
Bir bakayım ya. Ben medkit buldum abi. En azından birimiz düşerse veya
Armor var bir tane ama.
yaramaz abi. Şey buldum. Bir tane mavi adını sen
Ananı avradını.
Abi.
Ne buldun?
mavi yok.
Yenge sana demiş.
Evet, duydum, okudum da gidemedim hala.
Onu
Ben de.
Aa, sniper.
Kanka.
Mavi sniper. Çok güzel.
Beni bir safe'te sana ben kahveyi yapayım geleyim.
Tamam abi. Apartmanın ikinci katına gir abi. Apartmanın ikinci katına geç.
Büyük büyük armor var burada. Gel al.
Evet, aldım aldım. Gözlerim başını öne hiç. Hoppa.
Hüseyin öldün mü?
Ölmedim abi. Bu arada abi sana küçük bir tüyo vereyim. Can veya herhangi bir şekilde armor şeylerine sağ tık tutarsan abi.
Ha?
Daha doğrusu spray değil de yani mesela medkit'e bak abi bana. Bak şimdi. Ben buradayım abi. Elimde medkit var.
Ha?
Bak şimdi. Sağ tıka basarak tutup sana atabiliyorum.
Vay.
Yani, hani uzun menzil hani aramızda siperlerde fark varsa ve sen bana gelemiyorsan canın nasıl dediğinde ben oraya fırlatabiliyorum.
Aha.
Aynı şekilde sen de yapabiliyorsun abi.
Şey nerede lan? Chest.
Ne nerede abi? Ne chest abi?
Şey ya işte.
Chest sesi mi geliyor?
Ha.
Bir alt katına bak abi.
Ben alana doğru gidiyorum abi yavaş.
Oy.
Sniper ister misin abi?
Sniper'ım var.
Ha, hangi renk?
Mor bomba var burada.
Hangi renk abi?
Mor bomba.
Hayır şey, <laughs> sniper hangi renk?
Sniper mı mavi?
Mavi mi? Ha, tamam. Aa, şey SMG buldum. Hem de mavi. Çok güzel.
Yeşil MK buldum.
Çok güzel abi. Güzel dedim de yani <laughs> normal bir MK ama.
Ezel abi.
Evet canım.
Buyur ya.
Forza 5 indirime düşmüş, haberin var değil mi?
Ne kadar olmuş?
Şu an normal fiyatı 300 TL'ydi ya abi.
Ha?
Tamam. 50 liraya falan düşmüş.
250.
Hadi.
He. Sadece 50 TL indirim. Hatta bakayım son bir.
Kalkan tüpü buldum lan.
Adam daha ne? Kalkan tüpü abi aldığında sağ tıklayıp yere attığında abi otomatik olarak herkese şey veriyor. Yüze kadar armor.
Aynen aynen.
Ben bu arada tamamen maviyim abi, haberin olsun. Benim armorum full.
Ben de şimdi armoru fullüyorum. Kalkan tüpüyle.
Şöyle fışkırır abi.
Fışkırıyor bu. Ağza yüzü
Ağzını kapat abi aman diyeyim.
kapattım.
Allah Allah, hiç kimseye denk gelmedim ya. Sadece 4 kişi vurabildim.
Harbiden ya.
Neyse abi öyle çok fazla uzakta durma abi. Bir anda biri pusar bir şey yapar. Kitle bunun çok kanser.
İlk oyunda koşan adama sniper'la vurdum lan. Son kalan 3 şeydi ama normal oyuncuydu.
Bak abi bak şu fondip bombası var ya abi. Şu elinde bulunan.
Ne? Evet.
Bunu yere alıp sağ tık attığında 20 armor veriyor abi. Şu an bu yanımızda yapmasın da.
Aynen. Aleykümselam yavrum.
Evet iyi güzel. Dur ya şunu da koyalım. Bir dakika abi. Bir çekilsin oradan, şu şeyler patlıyor mu? Onu merak ettim.
Dur lan.
Kaç abi orada?
Benzin mi?
Patlıyormuş abi. Onu çok denemek istemiştim.
Oy, bu MK'yı ben bırakmam bu arada.
PK hangisi abi?
Hem holosu var.
MK'nin? Ha. Hem ona sahipli hem şey değil mi abi? Hem otomatik.
Hem otomatik hem holo sight'lı. Çatışma var.
Onun mavisini bulduysan abi çok iyi.
Yeşili.
Onun mavisi çok güzel abi. Zaten o silah o kadar çok sekmiyor ya.
Tamam.
MKS'nin. Hop arkam var.
Oğlum hepimiz deli değil miyiz?
Ezel abi.
Ezel Bey.
Evet.
255 TL olmuş.
Harika.
Çok iyi değil mi?
Hemen Ezel abi bana
Bir tanesi gazdaydı.
gazda mıydı abi? Okey.
Evet.
Heh.
Gaz şu an abi kaç vuruyor?
Gazda.
1 vuruyor abi. Biraz.
Gel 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 gel. 185'te adam var.
185, 185, 185.
Önümüzde yüzüyorlar.
Abi ben Ömer abinin yanına gittim, hadi görüşürüz.
Abi o şey bu arada hani ammo ne denir ona? Lama abi o.
Kanka lama da birini vurdum ben.
<clears throat> O mod. Allah Allah. Ha gidiyor gidiyor gördüm. Allah Allah.
Yok lan o. Sniper mavi lan. Şeyin orada.
Allah Allah.
Arabanın orada. Nereye gitti lan o bomba?
Çaldın abi benden.
Tabii. Oğlum biz PUBG oynuyoruz. Sağda adam. 310'da.
Gördüm. Ensaydı benden.
Bu nasıl bir sekme lan?
Çok sekiyor abi silahlar ya.
Kestim onu da. Burak gelecek mi lan PUBG'ye birazdan? MK7 taarruz tüfeği mavi. Tamam, bunun mavisini buldum şimdi.
Aa, dene bak istersen.
Malda mavi varmış. Oğlum bu Legendary roket niye adama gitmedi? Adam
Duramamışsındır abi. Ben hiç roket kullanmadığım için bir şey de diyemem şu an.
ne?
Hep genel olarak tank kullandığım için.
Ne oluyor oğlum? Şunu reloadlayayım ben bir. Direkt atınca vurmuyor mu oğlum?
Vallahi hiçbir bilgim yok abi, o kadar hiç öyle kullanmadım. Hani direkt sana çıktı Legendary, sana verdim abi.
Eyvallah. Balık oltası buldum.
Bana koltuğu bir şey yapmıyor abi. Sadece rakibi çekiyor kendini.
Sana mı?
Yok abi. Kuşlar var abi. Kuşları eğer bazıları böyle nasıl yanıyor.
He.
Yani böyle altın renginde yanıyor. Onu vurursan içinden item çıkıyor. Ama bu bana bu sefer.
Birini indirdim.
Abi ben de birini indirdim abi. Aa, altın taarruz tüfeği var abi.
Bende adam var.
Tamam abi, geliyorum bir saniye. Geliyorum abi.
Sana geldim. Altın taarruz tüfeği hangisi lan?
Bu abi. Vereyim. Bana taarruz tüfeğini ver abi, altını vereyim. Yarı otomatik ama.
Nice.